Uğur, babam içeride mi?
İçeride Murat Bey.
Tamam, sen bununla ilgilenirsin.
Hoş Murat oğlum, sıkıntılı hayvan.
Ne zaman başlamış?
Ya birkaç saati var ama bu tek başına beceremeyecek. Seni de mi çağırdılar hanımım? <laughs> Yetiştiydi Murat, biz hallediyorduk.
Hangi hayvanımın başını okşamamışım ben doğururken Kahya? Durumu nasıl?
İyi Allah'a şükür, birkaç saate kurtulur.
İnşallah, inşallah.
Hadi kızım benim, hadi. Hadi. Salın çocuklar biraz. Hadi.
Hadi. Hadi.
Tamam, tamam, tamam. Geçecek şimdi. Tamam, hadi. Hadi benim güzelim, hadi. Hadi güzelim benim, hadi.
Allah ilmine bileğine zeval vermesin.
Hadi çocuk, hadi.
Ah. Oh. Çok şükür. Oy kuzum, kuzum, kuzum. Gel. Gel, gel. Gel bir tane.
O kliniğe kapanınca dünyayı unutuyor.
Doğuma çağırdılar ahırlara.
Dün gece de ulaşamadım.
İşten geç çıkmıştır belki. Varıyor o klinik artık. Başarılı olmak isteyecek elbette.
Ya niye açtı şu kliniği? Yani yetmiyor muydu koca çiftliğin işleri? Babam niye müsaade etti bir anlasam.
Demek ki artık buralar ona yetmiyor. Kendi yoluna gitmek istedi belki. Demek ki artık bizim elimize bakmak istemiyor. Hem orada özgürce kendi geleceğini kurabilir.
Elimize bakmak ne demek? Anne çalışıyordu işte gece gündüz. Şimdi bir saniye bile boş vakti yok.
<sighs> Sabırlı ol. İşlerini yoluna koysun. Sana da zaman ayırır o vakit.
Ya anne. Hı. Babam birkaç gündür iyi değil, korkuyorum. Ya ne yapsak, tekrar hastaneye falan mı yatırsak?
Baban iyi olacak kızım. Sadece biraz güçsüz. Hastaneden daha iyi bakıyorum ben ona burada. Orada morali bozuluyor.
Candan Hanım, beyefendinin hemşiresi gelseler iyi olur diyor.
Baba.
Muazzez Hanım.
Ben doktoru arıyorum hemen.
Maşallah tosun gibi yavru tosun. Nasıl da iştahlı evde ama.
Bereketiyle gelsin.
Hah, ben de size gidecektim. Annem pekmez kaynatmış, hem onu alırım.
Sen hiç zahmet etme abla, ben götürürüm. Nasıl taşıyacaksın aletle onu?
Bak bak bak. Evinize gelmemi istemiyor musunuz? Belki konuşacaklarım var Zemzem Hanım'la.
Hayır, başımla beraber abla. Estağfurullah, her zaman.
Bazı kararlar almamızın vakti geldi de geçiyor bile.
Hayriye Hanım, ben müsaadenizi isteyeceğim. Mine'ye uğrayacağım. Oradan da işe dönmem lazım.
Kahya, senin olan niyeti bozmuş gibi.
Buyurun.
Hiç acelesi yok torunumla evlenmek için. Baksana lafı evliliğe getirince gidiverdi hemen.
Olur mu hiç öyle şey abla? O bu işleri Mine'ye bıraktı. Mine nerede, ne zaman isterse öyle yapacaklar. Ama işte beyin rahatsızlığı biraz elini kolunu bağladı galiba kızcağızın.
Bu iş hemen olacak Veysel. Oğlum bugün var yarın yok. Kızının mürvetini görmeden, onu oğlu gibi sevdiği Murat'a vermeden giderse eğer...
Mehmet Rıfat Bey'im iyileşecek abla. Daha biz torunlarımızı seveceğiz beyimle, değil mi öyle?
Murat kimseye minnet etmez biliyorum. Ama bu evliliğe Mehmet Rıfat'ın hatırına razı geldiyse eğer...
Hayır.
Hani biz onu okuttuk, ettik, kol kanat gerdik diye.
Olur mu öyle şey abla? Sen kendin diyorsun işte Murat kimseye minnet etmez diye. <laughs> Oğlum sen bunları bilmiyorsun. Şuncacıkken burada beraber büyümediler mi bunlar? Gözleri başkasını mı gördü? Daha lisedeyken bunlar hem telden yüzük yapıp söz takmadılar mı kendi aralarında? Ama doğrudur, haklısınız. Bu, bu nişan, nikah işini bizim bir an önce yapmamız lazım. Yani uzatmaya gelmez.
Ben Zemzem Hanım'la etraflıca konuşayım şu işi. Elimizi çabuk tutalım. Evde şöyle güzel bir nişan yapalım. Mehmet'ime de moral olur.
Tabii.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol. Heh. Buyur Muazzez Hanım. Ee, gelmedi mi doktor? Hayır hayır, Hayriye Hanım bize gidiyordu. Ben hemen getiririm onu oraya.
Murat.
Mine? Ne oldu?
Murat babam çok kötü.
Doktoru bekliyoruz.
Geç bakayım şöyle, geç. Otur şuraya. Otur. Hiçbir şey olmayacak babana, tamam?
Ben onu böyle görmeye dayanamıyorum.
Mineciğim, eğer gerekirse hemen İstanbul'a hastaneye götürürüz. Sen sakın üzülme. Hem arada böyle oluyor biliyorsun. Sakın aklına kötü şeyler getirme, tamam? Söz ver bana. Mine, söz ver bana. Hiçbir şey olmayacak.
İnşallah. Abi, ne olur bir şeyler yap, çok korkuyorum.
Babam sağlam topraktır Mine. Aklına kötü şeyler getirme.
Evet, buyurun aşağıda konuşalım.
Artık müsaade edin bana gideyim Candan.
Mehmet, böyle konuşma lütfen. Allah'tan ümit kesilmez. Beni daha fazla üzme ne olur.
Yoruldum Candan. Takatim kalmadı.
İyileşeceksin canım. Sana öyle iyi bakacağım ki iyileşeceksin.
Sen bana zaten iyi bakıyorsun. Bana Veysel'i çağırır mısın?
İşten konuşmanın sırası mı şimdi böyle gece vakti? Hı?
İşle ilgili değil.
Ah, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk annem.
E, geç kaldın. Açsın değil mi?
Vallahi açım ya.
Heh. Geç otur sen. Ben yemeğini koyayım.
Eh, babam nerede? Yok mu?
Ah, evden çağırdılar. Mehmet Rıfat Bey pek kötülemiş yazık.
Ha sorma. Biliyorum annem ya. Sabah yanlarındaydım ben, oradayken doktor bekliyorlardı. Kliniğe gitmem gerekti. Şimdi de arayamıyorum kötü bir haber alacağız diye.
Allah çektirmesin demekten başka elden ne gelir oğlum? Hayat değil adamcağızınki.
Ölemiyorum Veysel. Yaşayamıyorum da. Kendimi öldürecek gücüm olsa yaparım. Onu da yapamıyorum.
Böyle konuşma beyim. İyileşeceksin.
İnsanın bu dünyada yarım kalmış bir işi varsa huzur içinde gidemezmiş Veysel. Ben ayağımdaki taşın ne olduğunu anladım birden.
Kızımı getir Veysel. Getir ki ben de huzur içinde yumayım gözlerimi.
Beyim,
Yerini biliyorsun. O kız buraya ait. Getir ki helalleşeyim. Kardeşlerine, ailesine, anama emanet edip ben de yoluma gideyim Veysel.
beyim, beyim bunca yıl sonra yapma bunu. Beyim gözünü seveyim. Bak zaten herkes acınla kavruluyor. Bir de çiftliği ateşe mi vereceksin?
Böyle olmaz Veysel. Hak yerini bulacak. O kız buraya gelecek ve hakkı olanı alacak. Bak, kardeşimden öte oldun sen bana. Dünür de oluyoruz şimdi. Son arzumu yerine getirmeyecek misin? Beni böyle mi uğurlayacaksın? Bu günahla beni yolcu etmeye vicdanı nasıl el verecek Veysel?
Hani senin aldığın şey var ya, onun sarısından gördüm, hiç beğenmedim.
Hı. Alsaydın olsun abla.
Ay bir de beden olmadı ya. Veysel? Hayırdır? Bey seni çağırmış alelacele, ne dedi?
Sorma sorma hiç sorma. Hiç sorma. Ben ne yapacaktım ya? Ben eve gidecektim. Dalmışım buraya gelmişim. Ben daraldım ya.
Dur dur. Sana bir su vereyim al.
Ya yok ben su istemem eve gideceğim ben. Kızım önüne bak ayak altında dolaşma.
Şükrü abla kovaladılar beni.
Niye?
Mehmet Rıfat Bey herkes odasına topladı. Ay ne oluyor be? Vallahi çatlayacağım ha.
Canım veda ediyordur, helallik falan istiyordur. O kadar çatlanacak bir durum yok Fatoş.
Kızlar anlaşılan bu gece geç yatılacak. Biz de yemek yedekleyelim ha. Ne olur ne olmaz, yarın ne yapacağımız belli değil. Hadi.
Abla bir helva yeter.
Beyefendi bu gece son nefesini verirse hatırlat da bu esprine gülelim Fatoş'cum ha.
Annem şöyle bir iki dakika otur yüzünü göreyim hadi ya.
İyi peki.
Baba.
Hayırdır? Kötü bir haber yok inşallah.
Var oğlum var. Hem de haberin beteri var. Uğursuzu, uğursuzu.
Gitti mi yoksa Mehmet Rıfat Bey Veysel?
Yok yok daha değil. Ama bu gidişle beni yanında götürmeye kararlı.
Tövbe de. O nasıl laf öyle?
Babam, iyi misin sen? Tansiyonun mu çıktı?
Aman oğlum keşke bir tarafıma inse de kurtulsam bu işten. Ya öyle bir iş açtı ki Mehmet Rıfat Bey başıma.
Ne iş ya?
Kızını getirmemi istiyor. İzmir'den. Gayrimeşru kızını.
Nasıl? Mehmet Bey'in başka çocuğu mu varmış?
Yok canım. Yapmaz Mehmet Rıfat Bey öyle şeyler.
Anne, bir dakika.
Yalandır.
Ailesi biliyor mu peki bunu?
Bilmiyor ama şu anda öğreniyorlar. Ben Mehmet Rıfat Bey bu sırla hakkın rahmetine kavuşur dediydim ama... vicdanı rahat koymadı adamı. Şu anda her şeyi döküyor ortaya.
Lafı dolandırmayacağım. Sizin bir kız kardeşiniz var.
Ne?
Ne diyorsun baba sen?
Anne?
İzmir'de yaşıyor. Sizinle aynı soyadını taşıyor. Veysel onu buraya getirecek. Ölmeden önce onun buraya yerleştiğini,
Ha, tabii ya.
hepinizin onu bağrına bastığını görmek istiyorum.
Babacığım, aklınız size oyun oynuyor ilaçlardan belli ki. Uyuyun siz, biraz dinlenin, sabah tekrar konuşuruz tamam? Hadi.
İnşallah öyledir baba. İnşallah gerçekten vardır da. Öfkemiz sayesinde daha az acı çekeriz.
O kız değil Tuğrul. Bir anası var. Bir babası var. Ve seninle aynı soyadını taşıyor. Ve sen Tuğrul, ömrünün sonuna kadar ona abilik edeceksin. Ona sahip çıkacaksın. Sepetçi servetini onunla paylaşacaksın. Mine, Gülizar seninle yaşadı. Ona saygı ve sevgi göstereceksin.
Ana, bu konu yüzünden ailemin dağılmasını istemiyorum. Hepsi sana emanet.
Bana ne öğütlersin Mehmet Rıfat Sepetçi? Ben ne yapayım? Bana bir öğüdün yok mu?
Candan! Biz seninle her zaman birbirimize anladık. Sen beni sevaplarımla, günahlarımla hep sevdin. Ben de seni.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.